Evet kıymetli izleyiciler, bugün 11 Temmuz mu? 11 Temmuz Salı günü bir pınardayız. Gördüğünüz gibi şurada küçücük, iyice yanına gidersek suyun çıkışı görülecektir. İki tane gözesi var. Oradan su çıkıyor, tertemiz böyle akıyor. Daha yukarı doğru bakarsak oradan da başka bir su geliyor. Dereye doğru şurada görüyorsunuz. Buralarda böyle çobanlar önünü kapatmışlar. Küçük göletler oluşturmuşlar ki koyunlar, keçiler su içsin diye. Böyle aşağıya doğru görebiliyoruz. Aşağıya doğru baktığımızda suyun akmaya devam ettiğini görüyoruz. Yolunda karşısına geçip akışına devam ediyor. Yukarı doğru bakarsak yukarıya doğru, tepeye doğru suyun geldiği yön devam ediyor. Yukarıdan gelen su da muhtemelen başka bir pınardan çıkıyor. Ama şurada gördüğünüz gibi küçücük, sanki iki avuç kadar bir pınar var.